P V P Arena Kapışmaları başlıyor.
Evet arkadaşlar, her pazartesi, cuma, e, cuma ve cumartesi günleri P V P Arena kapışmaları. P V P'nizi geliştirmek istiyorsanız ve kendinize güveniyorsanız bu yarışmaya katılmalısınız.
Ben ne diyeyim?
Evet, yarışmada Ağaç Ev'den başlamak istiyoruz. Gel.
Ben Byte'ımda var. Ben sizi bekliyorum.
Ağaç Ev'de şurada işte kanallarımız Çılgın Oyuncu, Mert Gaming, e, Andros Gaming işte dost kanalda.
Andro.
Kurucular e, göster benim ben e, şey Uygarsı bir de Alperen.
Ben.
E, burada kurallar, e, hile kullanmak kesinlikle ve kesinlikle yasak.
İşte ben dedim ya.
Hile kullanan banlanır. Küfür edenler beş dakika ban yer. E, ikinci beş dakikayı da yer. E, üçüncüsünü de yerse server'a bir daha giremez.
Evet.
Direkt atarım. Atarız.
Atacağız yani. Dur bir de şu yaptığımız şeyi göstereyim.
Ka
Bir de şöyle defans yerleri yaptık böyle.
evet ilk önce.
Böyle kaçıp gol yapılayım falan filan yapabilirsiniz.
Evet.
Buradan da hemen şuraya basıp
Şuraya, şuraya çıkın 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 çıkın.
Canın gidiyor oğlum, canın gidiyor bak. Canın gidiyor.
Çıkın bir gelin gelin. Buradan böyle dışarı ışınlanıyorsunuz.
evet, dışarı çıkış. Alperen yapma.
Oğlum canın gidiyor.
Şöyle geldiğinizde buraya ışınlanıyorsunuz.
Sonra dışarı çıkıyorsunuz.
Buraya bastığınızda da geri dönüyorsunuz.
Evet, bu sistemi ben yaptım. Şu ağaç falan da ben yaptım zaten.
Evet. Evet.
Ama şey, sağ olsun Alperen Uygar da çok yardım etti.
Evet.
Teşekkür ederim beyler.
Ya çok uzun sürdü yani yapmamız.
Bayağı uzun.
O kadar fazla değil ama. Uyar şeyler, tuşlara yaptığın isimleri, harflerini göster.
Yok yok.
Evet, şu e, Focus Face'i. Şu e, benim King Light'ın K'si. Bu da şu da e, X-Craft
Bu da fu işte X Tribes'ın K X'i.
Nereden ben onu bilmiyorum.
X-Craft'ın K'si.
X X Tribes'ın X'i.
Evet arkadaşlar, şu çatıyı e, Esma, Elmas Block'a kim koydu lan, ben onu bilmiyordum.
Evet, ben oraya şey yaptım. Fener yaptım arkadaşlar. Bir de onu göstereyim.
Fener mi elmas blok, ben onu anlamadım.
Bak gel. Fener var.
Ay, ben onu elmas blok sanıyordum.
Fener yaptım arkadaşlar. Evet, burada hemen bitirelim videoyu.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Bitirdik mi?
Evet.
Kanallarımıza abone olmayı unutmayınız.
Bir de ben şey yapacağım, bitireceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna like yapmayı, like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşçakalın. Siz?
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.